Kıbrıs meselesini zerre miktarı toprak vermeden çözebilecek misiniz? Lütfen izin verin, ikinciyi sorayım. Aylardır özellikle sizi ve kısmen de diğer partileri en çok meşgul eden şey belediye başkan adaylarının seçimi. Aynı şey milletvekili adaylığında da söz konusu. Give me a chance. I am finishing. This is very important. I am finishing. It is related with your...
Burayı sadece Kıbrıs ilgilendiriyor. Belediyeyi, milletvekili seçimlerini koyalım bir tarafı. Nasılsa buradakiler oy kullanmayacak. O Türkiye'yi ilgilendiriyor. Biz sadece Kıbrıs'ı konuşalım.
Peki.
Tamam.
Okay, the one and only question is, how are you going to solve Cyprus without giving too much land?
Değerli arkadaşlar, Kıbrıs konusunda arkadaşımızın sorusunda yatan, oradan 1 metre toprak verecek misiniz?
Now, the underlying question of our colleague here is, are you going to give an inch of land in Cyprus?
Biliyorsunuz şu anda %36'sı Kıbrıs'ın, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yaşam alanıdır.
As you know, the 36% of the island of Cyprus is now the living area of the Turkish Republic of Northern Cyprus.
Belli bir oranda bu tür toprağı verebiliriz.
We can give up some of that land in a mutual or in a appropriate ratio.
Tabii biz garantör ülke olarak tavsiye ederiz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bu yaklaşımı gösterir.
But that would only be our recommendation as the guarantor country, and that should be the approach of the Turkish Republic of Northern Cyprus to give up some land.
Buranın çözüme konulardan çok çok daha önemlidir.
Because finding a solution to the issue in Cyprus is more important than the piece of land we're talking about.